DoğuşOtomotiv Hukuk Departmanı'nda çalışıyorum. Hukuk Departmanı'nın 3 temel fonksiyonu bulunmaktadır. Bunlardan birincisi hukuki danışmanlık, ikincisi sözleşme yönetimi, üçüncüsü ise dava takibidir. Hukuki danışmanlık kapsamında iş birimleri tarafından bizlere iletilen süreçlerdeki hukuki riskler ve ihtilaf alanları tespit edilir. Bu tespitlere yönelik riskleri minimize edecek çözüm önerileri sunulur. Ayrıca bir mevzuat değişikliği olduğu zaman eğer şirketimizin faaliyet konularını etkiliyorsa bu mevzuat değişikliği ilgili birimlere aktarılır. Sözleşme yönetiminde farklı birim ve departmanların bizlerle paylaştığı sözleşmeler hukuka uygunluk açısından incelenir. Çok sayıda sözleşme olduğu için sözleşme prosedürüne uygun olarak bu sürecin yönetilmesi önemlidir. Dava takibi kısmında ise tebligatların takibi, dilekçelerin yazımı, duruşmalara katılım, Türkiye çapında destek alınan bölge avukatlarının koordinasyonu, dava aşamalarının ve maliyetlerinin raporlanması yer alır.